Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlere yepyeni bir life hack'ten bahsedeceğim arkadaşlar. Bugünkü bahsedeceğim life hack, kettle nasıl ısıtılır arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Kettle nasıl ısıtılır ve içine su nasıl eklenir? Evet, iki tane life hack var. Hatta üç tane olacak arkadaşlar. Kettle nasıl ısıtılır? Kettle'ın içine nasıl su katılır? Kettle'ın içindeki suyla nasıl kahve yapılır arkadaşlar? Evet. üç tane life hack bir yerden gelecek arkadaşlar. Daha fazla life hack gelmesi için like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Ee, Kettle'ın tarihine başlayalım şimdi. Ee, ilk zamanları e, Kill the Kill'mış arkadaşlar. Yani ölümü öldürmüş. Hani su bir ölüm. Boğuyorsun ya. Evet. Su boğuyorsun böyle. Su- Suyla boğulur tabi. İşte su bir ölümü temsil ediyormuş. Ölümü temsil ediyormuş. Evet. Yanlış duymadınız. Sonra sıcak suda boğulur. Ee, işte soğuk suyu sıcak su yapan bir alete ne denir? Kill the kill. Yani bunu e, ilk duyduğumda ben de sizin gibi şaşırmıştım arkadaşlar. Ama daha sonralara alışıyorsun böyle hikayeler duymaya. Çünkü bu hayatın bir gerçeği. Hayatın gerçekleri, hayatın gerçekleriyle yüzleşirse hayatın yalanları değil, hayatın gerçekleri oluşur arkadaşlar. Evet. Çetim, hadi eyvallah, günaydın. Neyse, boşu geçelim, şimdi işimize gelelim. Hemen şuradaki şuradaki arkadaşlar kettle'ımızı getiriyoruz. Evet arkadaşlar, kettle'ımızı getirdik. Ee, görüyorsunuz bakın. Premier. Premier Lig'den geliyor galiba ismi. Şöyle şöyle bakın. Burada su şöyle çıkartılıyor. İçinde kireç yok. Oh mis. Kapatalım. Ee, buradan bir şey geliyor arkadaşlar bakın. Fiş. Fiş arkadaşlar. Burada elektriği kettle'a iletecek olan başka fişimiz var. Bu fişi sokuyoruz şimdi arkadaşlar bakın. Bu işlem gerçekleşince bakın iki vücut tek vücut oldu arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. İki vücut, iki vücut tek vücut oldu arkadaşlar. Şimdi kettle'ımız ısıtmaya hazır. Ee, hemen su dolduralım. Ama ben şöyle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Böyle direkt su doldurmayın da. Böyle doldurmayın. Buradan arkadaşlar çıkartın şöyle. Bardağınızı alın. Bir tane Nescafe'nizi alın. Bunu suyun altına koyun arkadaşlar.
Koydunuz mu arkadaşlar? Sonra bunu açın. Bunu alın. İçine doğru dökün arkadaşlar. Arkadaşlar şu önemli düğme var burada bakın. Şurada önemli bir düğme var. Bakın. Bakın yanıyor arkadaşlar. Bu yandığı takdirde bakın kettle'ınız ısınıyor. Bakın. Kettle ısınıyor arkadaşlar. Arkadaşlar kettle'ımız yanında ısınırken ben başka bir olay hatırlatmak istedim. Ee, son günlerde her gün video atıyorum. Ee, daha fazla video için böyle life hack serileri yapmaya başladım. Ee, yemek videosu fikri aklımda yok şu anlık. Ee, aşağıdaki yorumlara kolay, basit, evde yapılabilecek, benim yapabileceğim yemekler atarsanız mutlu olurum. Ee, daha fazla life hack veya yemek videosu için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar like'larınız çok önemli. Şimdi mesela benim videoma on beş like geldi diyelim. on beş like'ın on beşi de on beş tane videoda beni gösteriyor arkadaşlar. Evet görüyorsunuz. on beş tane videoda beni görme şansı oluyor insanların. Ondan dolayı Enes Batur bu kadar çok izleniyor. Beni o kadar az izleniyorum arkadaşlar. Eğer bir gün mutlu bir çocuk olabilirsem Enes Batur'u geçeceğim arkadaşlar. Kettle'ımız ısınsın. Biz muhabbet... Aa, kettle'ımız ısındı arkadaşlar. Bakın. Götü attı. Şimdi bardağımızı aldık. Arkadaşlar şöyle. Marka, marka göstermeyelim arkadaşlar. Üçü bir arada. Üçün birini içeceğiz şimdi. Buradan açıyoruz. İçine boşaltıyoruz arkadaşlar. Evet. Tam olarak böyle. Sonra buradan suyumuzu alıyoruz ve içine boşaltıyoruz. Tam olarak böyle. Fişimizi çıkartıyoruz. Çıkarttık. Artık iki vücutlar. Sonra arkadaşlar buradan bir tane kaşık aldık. Bunu böyle karıştırıyoruz. Karıştırmak bu işin püf noktası arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Ve kahvemiz hazır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Benimle kalın.